Şehir alarm halinde, herkes panik içinde. John Alden karanlık ve tekinsiz bir sokakta adeta cehennemden fırlamış bir şeytanla yüzleşmek zorunda kalıyor. Gözleri alev alev, nefesi buz gibi. Sokak lambalarının titrek ışığı altında gölgeler dans ediyor ve her köşe başında bir tehlike pusuda bekliyor. İnsanların çığlıkları gecenin sessizliğini yırtarken umutsuzluk şehrin üzerine bir karabasan gibi çöküyor. Bu kabus dolu anlarda beklenmedik bir kahraman ortaya çıkıyor. Cotton Mather kalabalığın arasından bir adım öne çıkıyor. Yüzünde hem korku hem de sarsılmaz bir kararlılık var. Titreyen ama güçlü bir sesle haykırıyor. Bu laneti durdurmak için ruhumu feda edeceğim. Bu sözler umutsuzluğun ortasında bir kıvılcım gibi parlıyor. Ancak tam o anda doğaüstü güçler harekete geçiyor. Gölgeler uzuyor, canlanıyor ve adeta kendi başlarına bir varlık haline geliyorlar. Şiddetli bir rüzgar yerdeki kağıtları ve yaprakları bir hortum gibi savuruyor. Evlerin pencerelerindeki mumlar sanki görünmez bir el tarafından üflenmiş gibi bir bir sönüyor. Şehir zifiri bir karanlığa gömülüyor. Şeytanın gücü her geçen saniye artıyor. Kötülük bir veba gibi yayılıyor. İnsanların yüzlerindeki korku donmuş bir kabus ifadesine dönüşüyor. Gözleri dehşetle açılmış, nefesleri kesilmiş halde olan biteni izliyorlar. Kimileri dua ediyor, kimileri ise çaresizce kaçışıyor. Ancak bu kötülükten kaçış yok gibi görünüyor. Şehrin her sokağı, her evi bu karanlık gücün pençesinde. Tam bu gerilim dolu anda ekran aniden kararıyor. Geriye sadece uğursuz fısıltılar kalıyor. Sessizliği delen o tüyler ürpertici soru duyuluyor. Kime güvenebilirsin? Bu kaosun ortasında dost kim, düşman kim? Cevaplar karanlığın en derinliklerinde saklı. Daha fazlasını kaçırmamak için bizi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.